Kaba temizliğini yaptık. Şimdi ince temizliğine başlıyoruz. Vay, ne çabuk geldin ya. Marketten mi aradın bizi, ne yaptın?
41 27 129. 41 27 129.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Motor değişmemiş şimdi.
Değişmemiş.
Evet. Evet, Mehmet kardeşimizin Albeası.
Evet.
Orada da Hamit film çekiyor. Birazdan motoru koyacağız. Bolu Dağı'nda hararet yaptı. Üst kapak yamulmuş. Pistonlar zarar görmüştü. Komple Euro 5 piston taktık. Yataklar, mataklar. Ondan sonra yağ soğutucumuz turbo bakıma gitti, sıfırlandı. Enjektörler bakıma gitti. Yağ pompası Suzuki 1.3 yağ pompası olarak değişti. Kayışlar komple değişti. Gergi kütüğü devir daim. Krank çuvatası. Şarj marş bakıma gitti geldi. Su tapaları, hortumlar. Ne var ne yok hepsi değişti. Hatta sökmüşken aksları da değişiyoruz. Yeni aksımız orada. Birazdan motoru koyacağız yerine. Kaç tane balata spreyi gitti? Temizliği yapan <laughs> araç sahibi.
Abi 25 tane gitti şu anda.
Niye?
3 tane sakladık.
Biz şimdi 13 tane yapıyor. Gruplarda şey diyorlar, nedir o?
Evet abi.
İşte 2-3 taneyle biz komple arabayı yıkarız falan diyen arkadaşlar var.
Öyle değil abi. Bir kamyon olsa bir kamyonla biter abi.
Bir kamyonda biter değil mi?
Biter abi. O kadar zevkli ki.
<laughs> Yani şimdi şöyle düşün.
Kiri pası söküp atıyor abi.
Bir tek basit olarak düşün. Şu turboyu aldın.
Evet.
Temizleyeceksin, sıkıyorsun, bir tane yetmiyor.
Yetmiyor abi.
İkinci, üçüncü derken gidiyor. Ondan sonra diyelim mesela şu parçayı söküyorsun. Burada var belki 30 tane parça.
Aynen.
Sıktıkça da hoşuna gidiyor.
Aynen öyle abi.
Hani biz tamirci olarak bizim için dıştan çok daha çok iç önem arz ettiği için biz hani işte ne bileyim 8 tane falan kullanıyoruz. İşte dışına da 3 tane falan, kalanını mazottan işte bir şekilde kaba temizliğini alıyoruz. Ama araç sahibi burada olunca araç sahibi biraz özeniyor. Balata spreyini de eline aldı mı.